Gelemediler. Onlar antrenmana yetişecek.
So that's why he couldn't come, the governor, but he will come to the training.
O yoksa beş buçukta bu toplantıda onlar da olacaktı.
Here, welcome also.
Gönderiyoruz kulüp olarak, şehir olarak. Ondan sonra Ferhat, Ferhat var.
Ferhat.
Ferhat, heh, Ferhat da Gençler Birliği'nden geldi. Helal ettirmek ve dolayısıyla da temsil ettiğimiz e, şehri en iyi şekilde temsil etmek.
So these things are really important. We are representing the city.
O bakımdan ben e, bu e, ayniyet duygusu içerisinde Kardemir Karabükspor'un bundan sonraki süreçte antrenmanlarda, maçlarda aynı saygı, sevginin devam etmesini istiyoruz.
So we need to represent the city in our best. So with these emotions, with these behaviors, from the long term, whatever, I expect the same.
Ben hem e, hocamızın e, hem teknik heyetin hem de futbolcu kardeşlerimize başarılar diliyorum.
Both my coach, I wish good luck to my coach, technical staff and to the players of the
E, kamp döneminde hiçbiri sakatlık yaşamasın. E, çok
Kolay gelsin. Allah yardımcımız olsun.
I F. May God help you, and I will see you in the training.
Biraz sonra antrenmanda da tekrar görüşeceğiz.
Başarılar arkadaşlar.
Good luck, guys.
Sağ olun. Başarılar.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Bir tanesi farklı renk olsun. Sağ ayaklar, sol ayaklar havada. Evet. Hazır. Kal, evet, parmak ucu.
Ee, on dördüne kadar buradayız sevgili var.
Nasıl çalışma ortamları?
İyi, burayı seviyoruz biz. Evet, güzel. Hava şartları çok güzel. Baksana.
Biz de tabii akşam üzeri artık.
Evet.
Vallahi var eskiden biraz. Eski topçular hocam zaten. Baktım Sayın Valim sahaya girmiş. Yazdım hemen kağıda santrfor. Evet. Tamam. Tamam çocuklar. Oh. Tamam tamam. Şey, Yasin Hocam.
Gitmezlerse sıkıntı. Şöyle şimdi Tarım Müdürü'ne şey sordum. Yani Safranbolu'da üzüm meşhur.
Afiyet olsun.